Transfer videolarımızın yeni bölümüne ve kanalımızın 200. videosuna hoş geldiniz. Transfer döneminde gündem sık sık değişirken biz de bir yandan transfer videolarını yetiştirmeye çalışıyoruz. Yeni bir transfer videosuyla daha karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup aramıza katılabilir, videomuzun daha fazla futbol severe ulaşması için videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca kanalımızda güzel bir futbol çekilişi var. Katılmak için sadece abone olmanız yeterli. Keyifli seyirler. Arabistan takımı Al Hilal'den yılda 700 milyon euro kazanacağı bir teklif alan Mbappe görüşmeyi kabul etmemişti. Avrupa'da kalmayı düşünüyor. Hatta Avrupa'dan ziyade sadece Real'e odaklanmış durumda ama Real yönetimi de kontratı bitince yani bir yıl sonra bedavaya almayı planlıyordu. Paris'in oyuncuyu bu yaz satmak istemesi Real tarafının da fikrini değiştirebilir tabi. 250 milyon euro talep ediyorlar. Real elbette bu miktarları vermez ama ciddi bir indirim söz konusu olursa Mbappe bu yaz bile Real'e katılabilir. Bu arada Barça da Mbappe'yi istiyor ama bu transferi bitirebilmeleri mümkün görünmüyor. Hem Mbappe'nin kafasında sadece Real fikri var hem de Barça yönetimi ekonomik bir krizin içinde olduğu için bonservis beklentisini karşılayamaz. Bir kanat transferi yapmak isteyen Paris Saint-Germain, Barça'dan Ousmane Dembele'yi transfer ediyor. Oyuncuyla anlaşma sağlandı, 50 milyon euroluk serbest kalma bedelini ödeyip transferi tamamlayacaklar. Bu arada Ronaldo'nun takımı Al Nassr Dembele'ye yılda 40 milyon euro kazanacağı 5 yıllık bir kontrat teklifinde bulunmuştu ama Dembele Arabistan'a gitmek istemedi. Sportif ve ekonomik açıdan zor günlerden geçen Juventus, geçtiğimiz yılı 7. sırada bitirmiş ve UEFA Konferans Ligi'ne katılım hakkı kazanmıştı. UEFA, Juventus'un finansal kuralları ihlal ettiği gerekçesiyle Konferans Ligi'ne katılamayacağını ve 20 milyon euro ceza verildiğini açıkladı. Artık Vlahovic, Chiesa gibi elindeki değerli oyuncuları çıkarmaları gerekecek. Ayrıca Lukaku, Zaniolo ve Frankesi'yi istiyorlardı. Bu kararın ardından transfer yapmaları da zor görünüyor. 87 milyon euro ile hala dünyanın en pahalı stoperi rekorunu elinde bulunduran Harry Maguire, Manu'dan ayrılmayı düşünüyor. En ciddi talibi West Ham'dı, 20 milyon sterlin teklif ettiler ama Manu yönetimi bu teklifi kabul etmedi. Kaptanlığı elinden alınan Maguire kesin olarak ayrılacak. Manu da gidişine sıcak bakıyor. İngiliz futbolcu için İtalyan takımlarının büyük bir ilgisi var. Eğer Manu yönetimi satın alma opsiyonunu kiralama fikrine sıcak bakarsa Juventus, Napoli, Roma, Inter ve Milan oyuncuyu kiralamak istiyorlar. Manchester United orta sahaya Dünya Kupası'nda parlayan Sofyan Amrabat transferini bitiriyor. Barça ve Atletico da oyuncuyla ilgileniyordu ama Manu bu transferi bitirecek. Yaklaşık 50 milyon sterline mal olması bekleniyor. Santrafor'a da uzun zamandır konuştuğumuz Rasmus Højlund transferinde artık sona gelindi. Oyuncu zaten ikna olmuştu. Atalanta yönetimiyle de 65 artı 10 milyon euro karşılığında anlaşma sağlandı. Danimarkalı oyuncuyla bir yıl opsiyonlu olmak üzere 6 yıllık kontrat imzalanacak. Manchester'ın mavi tarafı Manchester City ise orta sahaya Bayern'den Joshua Kimmich'i düşünüyor. Oyuncuya ayrıca Manchester United ve Liverpool'un da bilgisi var. Beklenti 70 milyon euro civarında. Chelsea yaklaşık 2 aydır peşinden koştuğu Moises Caicedo için teklifini 80 milyon sterlin yani 93 milyon euroya kadar çıkardı ama yine kabul görmedi. Brighton yönetimi oyuncusunu 116 milyon euroya transfer olan Declan Rice'dan daha iyi görüyor. Üstelik Declan Rice'dan 3 yaş daha küçük olması da bu transfer için onların beklentisini artırıyor tabi.
Santrafor için uzun zamandır Harry Kane'i bekleyen Bayern Münih hala bu transfere nokta koyabilmiş değil. En son 80 milyon euro teklif edilmişti. Tottenham bu transfer için 120 milyon euro talep ediyor. Orta yol bulunamadığı için farklı formüller devreye giriyor. Tottenham yönetimi verecekleri paranın üzerine Bayern'in genç golcüsü Mathys Tel'in bonservisini istiyor. 18 yaşındaki Fransız golcü geçtiğimiz yılın başında 20 milyon euroya transfer edilmişti. Bayern genç oyuncusunu vermek istemiyor, doğrudan bonservis ödeyerek bu transferi bitirmek istiyorlar. Lionel Messi'nin ardından Sergio Busquets ve Alba'yı da alan Inter Miami'nin Gremio forması giyen Suarez'i de alacağı söyleniyordu ancak o transfer olmadı. Luis Suarez'le ve kulübüyle yapılan görüşmeler olumsuz sonuçlandı. Gremio Teknik Direktörü Portaluppi, Luis Suarez Aralık ayına kadar bizimle kalacak. Pembe dizi artık bitti dedi. Al Ahly uzun zamandır bahsedilen Riyad Mahrez transferini bitirdi. Resmi olarak açıklandı. Manchester City bu transferden 30 milyon euro kazanacak. Mahrez bu transfer hakkında ben Müslümanım. Al Ahly'ye gelmemdeki en büyük neden bu diyor. Ama yılda 50 milyon euro kazanacağını da söylemek lazım. Al Ahly kulübü ayrıca Newcastle'dan Saint-Maximin transferini bitirdi. Yılda 25 milyon euro kazanacak. Diğer bir Arabistan takımı Al Nassr'da Sadio Mane transferini tamamladı. Bayern'e 40 milyon euro ödenecek. Oyuncunun yıllık ücreti ise aynı şekilde 40 milyon euro. Mane ilk başta görüşmeyi bile kabul etmiyordu ama daha sonra işler değişti. Arabistan'a gidiyor. Marco Verratti'yi de Al Hilal aldı. Oyuncuyla 3 yıllık kontrat imzalandı. Al Hilal ayrıca Sevilla'nın faslı santraforu Yusuf En-Nesyri için 45 milyon euroyu gözden çıkardı. Oyuncuya da yıllık 15 milyon euro veriyorlar. Transfer operasyonlarına Benzema ile başlayan Al Ittihad kulübü Fabinho transferini bitirdi. Oyuncu sağlık kontrolünden geçip 3 yıllık kontratını imzaladı. Ligimizde Adana Demirspor forması giyen Henry Onyekuru için de bir Arap kulübü teklifte bulundu. Henüz resmi bir girişimleri yok. Zaman zaman ligimizin takımlarıyla adı geçen James Rodriguez Brezilya Ligi'ne gidiyor. Sao Paulo ile anlaşmaya vardı. Ligimizin takımlarıyla adı geçen diğer bir oyuncu Alexis Sanchez de Premier Lig takımlarından Nottingham Forest transfer ediyor. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kiralamak için girişimlerde bulunduğu Renato Sanches de Roma'ya kiralanıyor. Galatasaray'da gittiği günden beri tekrar geleceği gün beklenilen Mauro Icardi nihayet bonservisiyle birlikte tekrar geldi. Şimdi sırada Milot Rashica var. Galatasaray Zaha'yı aldı ama bu Rashica'nın alınmasına engel değil. Zaten bence de böyle olması gerekiyor. Rashica'nın babası oğlunun mutsuzluğuna dair böyle bir paylaşımda bulundu. Kosovalı oyuncu antrenmanda ve saha kenarında pek de mutlu görünmüyor. Gelmeye dünden razı, Galatasaray'ın kulübü Norwich'te anlaşmasını bekliyor. Bonservis konusunda arada çok da fazla fark yok. Yakında bitecektir. 10 numara için Eintracht Frankfurt'la kontratı biten ve serbest kalan Daichi Kamada'nın ismi geçiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu haberler sadece bizim basınımızda yazılıyor. Oyuncu Avrupa basınında Barça ve Milan gibi dev takımlarla anılıyor. Japon futbolcu Avrupa Birliği vatandaşı olmadığı için bu tarz dev takımlara transfer olurken zorluk yaşıyor. Bu yüzden hala bir takıma imza atmış değil, ben Süper Lig'e geleceğini sanmıyorum. Eğer biri getirirse çok büyük iş yapmış olur, sezonun transferi bile denebilir. Oyuncunun önceliği 5 büyük ligden bir takıma gitmek. Bekleyip görmek lazım. Kaliteli bir orta saha transferi yapmak isteyen Galatasaray, Atletico'dan ayrılması beklenen Saul Niguez'le ilgileniyor. Son yıllarda geçmişteki performansından çok uzak olan İspanyol orta saha Atletico tarafından gelecek planlar arasında yer almıyor. Yönetimin şu anda bir girişim yok, sadece listede olan bir oyuncu.
Orta saha için diğer bir aday da Fred'ti. Yabancı basında Fred'in bitmeye yakın olduğu yazılıyor ama yerel basınımız aynı fikirde değil. Fred'in İtalya'dan ve Arabistan'dan talipleri var. Galatasaray'ın ilgisi bulunuyor ama bitirilmiş bir şey yok. Paris Saint Germain'den Leandro Paredes de listedeydi. Hatta bir aralar bu transfer için büyük çaba sarf ediliyordu ama artık bir öncelik değil. Paredes İtalya'dan gelecek teklifleri dinleyebilme adına uzun zamandır Galatasaray yönetimini bekletiyordu. Yönetim artık beklemek istemiyor. Çok büyük bir fırsat doğmazsa Paredes transferinin olma ihtimali epey düşük görünüyor. Fenerbahçe ise Paredes'in durumunu hala yakından takip ediyor. Onlar şu anda Galatasaray'dan daha istekli durumda. Yabancı sınırından dolayı Kerem Demirbay düşünülüyordu. O transfer de bitmek üzere. Oyuncu zaten gelmeye ikna olmuştu. Bayer Leverkusen'e de bonservis pazarlığında çok az bir fark kaldı. Yakında bitecektir. Brezilya basınından Correio do Povo'nun haberine göre Grêmio Galatasaray'dan Fernando Muslera ile ilgileniyor. İlgi olabilir ama bence Galatasaray Muslera'yı bırakmaz. Bir yıl daha oynar ve emekli olur diye düşünüyorum. Zaten Erden Timur da geçtiğimiz günlerde Fernando Muslera'nın son senesi demişti. Zaman zaman Galatasaray'ın gündemine gelen ama maliyetinden dolayı olma ihtimali düşük görünen Joao Felix hakkında ilginç bir haber var. İspanyol basını Joao Felix için Galatasaray ve Fenerbahçe'nin iki farklı teklif yaptığını yazıyor. Fenerbahçe 30 milyon euro satın alma opsiyonu ile kiralamayı teklif ederken oyuncuya yıllık 9 milyon euro öneriyor. Galatasaray ise 10 milyon euro kiralama bedeli karşılığında oyuncunun maaşının tamamını karşılayarak kiralamayı düşünüyormuş. Ben böyle bir haberin gerçek olduğunu sanmıyorum, hatta gerçek olmadığına eminim. Evet, takımlarımız bu aralar büyük transferler yapıyor ama bu kadar maliyetin altına gireceklerini sanmıyorum. Yabancı sınırından dolayı Fenerbahçe'nin Cengiz Ünder'i transfer edeceğini söylüyordum. Oyuncuyla anlaşma sağlanmıştı. Kulübüyle de bonservis pazarlıklarında sona gelinmişti. Ama Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre ödeme planı konusunda bir sorun çıktı. Hala bitmiş bir şey yok ama olumsuz bakmaya da gerek yok. Görüşmeler devam ediyor. Diğer bir yerli aday da 6 ve 8 numarada oynayabilen Salih Özcan'dı. Salih Özcan için kulübüne ilk resmi teklif yapıldı. Borussia Dortmund'un oyuncuyu göndermeye sıcak bakması Fenerbahçe'nin elini güçlendiriyor. Orta saha için yabancı olarak da Nicolas Dominguez transferi için uğraş veriliyor. İtalyan basınındaki haberlere göre Fenerbahçe'nin teklifi Bologna'nın beklentisine, yani 15 milyon euroya her geçen gün biraz daha yaklaşıyor. Oyuncu ise henüz kararını vermiş değil, Süper Lig konusunda çekinceleri var. Bologna yönetimi oyuncunun bu kararsızlığından memnun. Çünkü takımda kalması durumunda kontratını uzatabileceklerini düşünüyorlar. Dominguez'in kontratı gelecek yıl sona erecek. Ligimizden Fenerbahçe ve Beşiktaş, Shakhtar'ın genç oyuncusu Tete ile ilgileniyor. Tete geçtiğimiz günlerde kulübüyle görüştü, kontratını feshetti ve bonservisini eline aldı. Güncel piyasa değeri 25 milyon euro olan 23 yaşındaki oyuncu birçok Avrupa takımı yakından takip ediyor. Bonservisi elinde olduğu için de yüksek bir imza parasının yanı sıra dolgun bir maaş beklentisi var. Ligimizden en ciddi talibi Fenerbahçe. Oyuncu dün İstanbul'daydı, şu anda Türkiye'de tatil yapıyor. Fenerbahçe yönetimiyle görüşme yapıldı. Henüz kesin bir şey yok. Fenerbahçe'de kanat bölgesi için Hertha Berlin forması giyen Dodi Lukebakio da gündemde. Menajeriyle ve menajeri aracılığıyla kulübüyle bir görüşme yapıldı. 25 yaşındaki Belçikalı oyuncuyla Beşiktaş'ta ilgileniyor.
Brezilya basını Santos'un Luan Peres'i istediğini yazıyor. Luan Peres Santos'tan Marsilya'ya, ardından Fenerbahçe'ye gelmişti. Oraya yeniden dönebilir. Fenerbahçe oyuncuyu 5.23 milyon euroya aldı. Brezilya basını 6 milyon euro ödeneceğini yazıyor. Fenerbahçe geçtiğimiz yıl devre arasında Barça'nın B takımından kadrosuna kattığı Emre Demir'i Samsunspor'a kiralamıştı. Bu yılda Kocaelispor'a kiralanma ihtimali bulunuyor. Kocaelispor Emre Demir'i kiralamak için görüşmelerine devam ediyor. Kaliteli bir 10 numara transferi yapmayı düşünen Beşiktaş, 6 yıldır Çin Ligi'nde oynayan Oscar'ı transfer etmeyi düşünüyor. Oscar'ın takımdan ayrılma ihtimali bulunuyor. Eğer boşa çıkarsa Beşiktaş'ın bir girişimi olacak. Oyuncu şu anda hala maçlara çıkmaya devam ediyor. TFF'nin belirlediği yeni yabancı kuralına göre Kazakistan gibi Türk devletleri vatandaşlığı olan futbolcular yerli kontenjanında oynayabildiği için Bahtiyar Zaynutdinov listedeydi. Beşiktaş bu transferi bitirmek üzere. Oyuncuyla alakalı bir sorun yok. Kulübüyle bonservis konusunda yavaş yavaş orta nokta bulunuyor. Uzun zamandır konuştuğumuz Ante Rebic transferi de bitirildi. 500 bin euro bonservis bedeli ödenecek, 1 milyon euro bonusun yanı sıra sonraki satıştan %20 pay var. Oyuncu yakın zaman içerisinde İstanbul'a gelecek. Hatta siz bu videoyu izlerken gelmiş bile olabilir. Bu arada yıllık ücreti 2,5 milyon euro. Rebic'e ek olarak bir kanat transferi daha yapmak isteyen Beşiktaş, Everton forması giyen Demarai Gray ile ilgileniyordu. Oyuncu için fiyat soruldu. Everton 15 milyon pound yani 17,5 milyon euro karşılığında bırakabileceklerini söyledi. Beşiktaş adına şu anda böyle bir transferin ihtimali yok. Rebic'in takımı Milan'dan Beşiktaş'a Junior Messias tavsiyesi gelmişti. Beşiktaş bu tavsiyeye sıcak baktı ama İtalyan basınına göre Beşiktaş'ın sunduğu teklif Milan'ı tatmin etmedi. Diğer bir kanat adayı da PSV forması giyen Anwar El Ghazi. 28 yaşındaki oyuncu için fiyat araştırması yapılıyor. Geçtiğimiz yılın başında Aston Villa'dan 2,5 milyon euroya almışlardı. Şu anki piyasa değeri 5 milyon euro. Bugünlük transfer videomuzun sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.